Büfesinde yiyor. Yerken yerken bizim onu oradan yiyor, buradan yiyor. Yani çocuk doğuştan yiyor yani. Doğduğu gün de kilolu doğdu. Hani bu çocuk görgüsüz değil. Yoklukta da büyümedi pezevenk. Hani çocuk yok gibi yiyor yani. Sanki çadırda yaşıyor yıllardır. Açık büfeye geldi, yedi yedi yedi. Tam otelden çıkacağımız gün değil mi işte? Lobiye doğru geldik. Lobi nasıl sıcak ortalık. Baba, baba. Baba tuvaletim geldi. Ne oldu oğlum? Baba şortu da var, mini şort. Havuz şortu ha. Baba tuvaletim geldi, tutamayacağım baba. Oğlum tutamam abi. Oy baba bırak. Lobinin ortasında nasıl turist kaynıyor. İçeriye turist yani akın akın turist geliyor. Baba oğlum ne oldu lan? Aa, sıçmaya başladı orada. Lobinin ortasında kocaman otel. Eyvah dedim, bir baktım. Lan tumana sıçtı ya. Kilot da yok ki, havuz şortu. Bok şuradan bir düştü. Lap diye yere. Aha kafasında şapka vardı benim oğlan. Şapkayı alıp bokun üstüne koydum. Sağa sola baktım. Enişte. Ne yapacak diye enişte. Üstüme doğru da şey geliyor. Temizlik aracı. Yerleri parlatıyor ya bu direksiyonla. Lan şunu durdur enişte diyeyim, üstümüze geliyor. Şapkayı kaldır diye. Şöyle boku şimdi her yere bulaştıracak otelin. Allah'ım ne yapacak ne yapacak? Anca şöyle ettim şapkayı. <laughs> Şöyle ettim, boku kaptım. Boku kaptım şöyle. Enişte "Ben gelmem ne olur gel" diyeyim enişte peşimden geldi. Lavaboya gittik arkadaş. Boku şöyle klozete attım. Oradan da şeyi çöpe attım. Bunun şortunu mortunu bohunu yağdık. Allah Allah oğlum sen nasıl sıçtın çocuğum oraya dedim. Baba tutamadım diyor. Oğlum sıçılacak yer var dedim. Tumanından düşecek madem tutuver sen şuradan boku dedim oğlum ya. Ay nasıl rezil olduk. Birkaç kişi gördü orada. Nalet iki şişko bir karı vardı orada. Nasıl gülüyorlar bize, nasıl gülüyorlar. Allah'ın çirkin suratlıları. Çok acı bir gün yaşadık ya. Güzel oldu yani.
O kadar para ver. Pisliği de elinle al aşkım.
Şeyi anlat bir de.